6 Aralık Pazartesi, iyi akşamlar, iyi haftalar. Beyaz Ana Haber'e hoş geldiniz. Caner Karaer ben. Mucize bir kurtuluşun öyküsüyle başlıyoruz bugün Ana Haber'e. Tüm tehlikeleri göze alıp zirveye tırmanmak için emin adımlarla yola koyuldular. Ama içlerinden biri ayağını burktu ve 3 dağcı zirve yolunda mahsur kaldı. Kardan barınak yapan dağcılar dondurucu soğuktan korunabilmek için de giysilerini bile yakmak zorunda kaldı. Amatör dağcılar zirveyi ararken mezara giriyordu.
Yoğun sisten dolayı mahsur kaldık diye mesaj geldi. Telefonlar şu an çekmiyor.
Kararlılıkla başlayan zirveye tırmanma maceraları içlerinden birinin ayağının burkulmasıyla kabusa döndü. -10 derecede kıyafetlerini ve çoraplarını yakarak hayatta kalan dağcılar 14 saat sonra kurtarıldı. Hafta sonu tatilinde Uludağ'a tırmanan Ahmet Çakırer, Alican ve Ömer Büyüköztürk'ün hedefi zirveydi. Kararlılıkları büyüktü. Ama içlerinden biri zirve yolunda ayağını burkunca macera gezisi kabusa döndü. Havanın -10 dereceye inmesi ve şiddetli fırtına nedeniyle mahsur kalan dağcılar ilk olarak kardan barınak yaparak hayatta kalmaya çalıştı.
Şu an için iyi. Fakat işte üşümeye başlamışlar. Kardan bir mağara ev yapmışlar. Telefonlar şu an çekmiyor. Fırtınadan dolayı.
Jandarma ve AFAD ekiplerine konum bildiren Çakırer, Can ve Büyüköztürk daha sonra zirve tepedeki kulübeye sığındı. Burada çorapları ve elbiselerini yakarak hayatta kalmaya çalışan 3 arkadaş sürekli ekiplerle irtibatta kaldı.
Yoğun sisten dolayı mahsur kaldık diye mesaj geldi. O saatten beri de küçük zirve denilen yerde işte.
71 personelli arama ekibi dağcıların kurtarılması için gece boyunca çalışma yaptı. Sabaha karşı onlara ulaştılar ama fırtına, tipi ve sis yüzünden aşağı inemediler. Sabahın ilk ışıklarıyla kurtarma ekipleriyle birlikte yürüyerek araçlarına ulaşan 3 arkadaş oteller bölgesine getirildi. Sağ salim kurtarılan dağcılar hastanede tedavi altına alındı.